Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu gafurur rahim. En son dersimizde İkran Nas'a Taliye kısmında kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat dersimize başlamadan önce şunun beyanında bulunalım. Musanniflerimiz bize bir metin vermişler ve bu metni ise okumamızı talep ediyorlar. Ve bu metinden sonra ise bizden, daha doğrusu ikinci sayfa, bir sonraki sayfada şöyle bir istekte bulunuyorlar. İstahriç, çıkart, minen nassi, metinden çıkart. El ismel müfrede, müfret ismi çıkart. Vel müsenne vel cem'a, tesniye ve cem'i ismi çıkart. Yani bizden şunu talep ediyorlar. İlk aşamada o metni okumamızı istiyorlar. Ondan sonra ise o metnin içinde bulunan müfret, tesniye ve cem'i kelimeleri buraya yazmamızı istiyorlar. Tabii ki de biz yazmayı gerçekleştirmeyeceğiz. Lakin şöyle işleyeceğiz. Her cümleye kırık ve toplu mana verdikten sonra o cümle içerisinde bulunan müfret isim hangisidir? Tesniye isim hangisidir? Cem'i isim hangisidir? İnşallah Rahman bunun beyanında bulunacağız. Tabii ki de metnimizin içinde bunu gerçekleştireceğiz. Şimdi başlayalım. İkra, oku. En-nassa, metni oku. Etaliye, gelecek olan metni oku. Ebil Azize hafizahullah. Ebi babacığım. Burada ise nida harfimiz olan ya mukadderdir. Takdirimizi şöyle yapıyoruz. Ya Ebil Azize, ey aziz babacığım. Hafiza korusun. Hu onu. Kim korusun? Allahu Teala. Allah onu korusun. Yani mana itibariyle diyoruz ki Allah seni korusun manasındadır. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve diyor ki ene ben, vasaltu ulaştım. Nereye ulaştım? İle İstanbul'e. İstanbul'a ulaştım. Mesaen akşam vakti. Ben akşam vakti İstanbul'a ulaştım diyor. Burada ise baktığımızda ene müfrettir. İstanbul ise burada müfrettir. Şimdi ene'de şöyle bir durum var. Onun beyanında bulunalım. Bu bir zamirdir. Zamirler ise isimdir. Ene zamiri ise müfret için vada edilen bir zamirdir. Çünkü mütekellim içindir. Lakin bu mütekellim ise vahdehu tek başınadır, yalnız başınadır. Başkasıyla beraber değildir. Ve ifade olarak da ben diyoruz. Bu ise müfret olarak vuku buluyor. Müzekkerlik ve müenneslik kısmına geldiğimizde ise bu enede bu lafzı kim söylüyorsa ona göre müzekker olur veyahut da müennes olur. Bu şekilde de vuku buluyor. İstekbela karşıladı, ni beni.
Nerede karşıladı? Fil metari, havalimanında. Ama kim karşıladı? Sadikani, iki arkadaş. İki arkadaş havalimanında beni ne yaptılar? Karşıladılar. Metar kelimesi burada müfrettir. Sadikani ise burada tesniye olarak vuku buluyor. Huma, o ikisi, o iki arkadaş, Muradun ve Melihun. Murad ve Melih'tir. Huma ise keza enede olduğu gibi. Bu nedir? Zamirdir. Bu zamir ise tesniye için vad edilen bir zamir. Onun için diyoruz ki bu da tesniye olarak vuku buluyor. Çünkü vad'i tesniye olarak vuku bulduğu için. Murad ise burada müfrettir. Melih ise burada müfrettir. Ehaza götürdü o ikisi, Murat ve Melih. Ni beni. Evvelen ilk aşamada. Nereye götürdüler? İle sekeni tullabi. Öğrenci yurduna. Yani ilk aşamada onlar hem Murat hem de Melih beni ne yaptılar? Öğrenci yurduna götürdüler. Burada ise evvelen müfrettir, seken müfrettir, tullab ise cem'idir. Yaka'u bulunuyor, sekenu. Burada ise eliflam ivazun an mudafın ileyhtir. Takdirimizi şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Yaka'u sekenu tullabi diyoruz. Öğrenci yurdu bulunuyor. Nerede bulunuyor? Bir mıntıkatin, bir alanda. Öyle bir alan ki hadiyetin, böyle sessiz bir alanda. Ve hadrae, böyle yeşilliği bol olan yeşil bir alanda bulunuyor. Burada baktığımızda seken kelimesi müfrettir, mıntıka müfrettir, hadiye müfrettir, hadrae ise müfrettir. İsmuha, o alanın ismi ise Çamlıca, Çamlıca'dır. İsim müfrettir, ha müfrettir, Çamlıca müfrettir. Ve yetekevven oluşuyor bizim bu öğrenci yurdu min şundan, binaeyni iki binadan. Öyle binalar ki bunlar diyoruz ki tarihiyeyni iki tarihi binadan oluşuyor. Binaeyni buradan tesnidir. Keza aynı şekilde kendisinden sonra gelen kelimemizde tesni olarak vuku bulmaktadır. Adaytu ben geçirdim. Fil yevmel evveli ilk gün saatin saatler geçirdim. Öyle saatler ki mumtiaten böyle çok hoş güzel saatler geçirdim diyor ilk gün. Burada ise yevm müfrettir, evvel müfrettir. Saat ise burada ne olarak vuku buluyor? Cem'i olarak vuku buluyor. Mumti'a ise burada müfret olarak vuku bulmaktadır. Ve taarraftu ben tanıştım. Alel esdikai arkadaşlar ile tanıştım. Nerede? Fissekeni. Ben öğrenci yurdunda arkadaşlar ile tanıştım. Buradaki el esdika kelimesi ise cem'idir. Seken ise müfrettir. Bu kısım bitti.
İkinci kısma geçiş yapıyoruz. Ve fil yevmi sani, ikinci günde ne oldu? Rafekani, bana refakatçılık etti. Kim? Sadiki, benim arkadaşım. O kimdi? Muradun, Murat. Murat ikinci gün bana ne yaptı? Arkadaşım olan Murat ikinci gün bana refakatçılık etti. Burada ise yevm müfrettir. Sani lafzen müfrettir. Mana itibariyle ise tesni bir kelimedir. Burada baktığımızda ise sadik kelimesi müfrettir. Murat kelimesi de ne olarak vuku buluyor? Müfret olarak vuku buluyor. Ve zehebna, bizler gittik, ma'an beraber, ilel külliyeti, fakülteye gittik. Burada ise fakülte nedir? Müfrettir. Ve bedeet başladı, et dirasetu eğitim, mine saatil ula, İlk saatten itibaren ne oldu? Eğitim başladı. Burada ise dirase müfrettir, saat ise müfrettir, ula ise müfrettir. A'cebet şaşırttı ni beni el külliyetu. Beni fakülte şaşırttı. Ne için? Özür dilerim. El külliyet ise burada müfrettir. Çünkü fehiye o fakülte bisahatin bir alandadır. Vasiatin böyle geniş bir alandadır. Ve hadrae böyle, çünkü fakülte böyle yeşil alanda olduğu için ve böyle geniş bir alanda olduğu için beni şaşırttı manasındadır. Vel müderrisun ve müderrisler fihe orada, yani o fakültede bulunan mühendisler mahirundur. Böyle işin ehli insanlar, mahir olan insanlardır. Vel kutubul mukarraretu ve kararlaştırılmış kitaplar, yani müfredat kitapları mufidetun cidden, cidden çok fayda vericidirler. Burada şeyler yapmadık. Tesniyeleri falan belirlemedik. Onu belirleyelim. Hiye müfrettir. Sahatin ise burada müfrettir. Vasiatin müfrettir. Hadra'e müfrettir. El muderrisune cem'idir. Ha ise müfrettir. Mahirune cem'idir. Kutup cem'idir. El mukarrara ise burada ne olarak vuku buluyor? Müfrettir. Mufide müfrettir. Taarraftu ben tanıştım. Kimle tanıştım? Ala müderriseyn, iki müderris ile tanıştım. Min Suriye, Suriyeli olan ve Irak ve Iraklı olan. Ben Suriyeli ve Iraklı olan iki öğretmen ile tanıştım. Müderriseyn ise burada tesniyedir. Suriye ve Irak müfret. Ve ene ben saidun mutluyum. Ne için mutluyum? Li'enneni çünkü ben edrusu okuyorum. Ma'a kim ile beraber okuyorum? Ma'a zumalai arkadaşlarım ile beraber okuyorum. Ellezine o arkadaşlarım ki hadaru geldiler min mudunin şehirlerden. Öyle şehirler ki muhtelifetin. Farklı farklı şehirlerden gelen arkadaşlarım ile beraber okuduğum için ben mutluyum. Ene müfret, sa'id müfret, zumala ise cem'i, ellezine cem'i olarak cem'i için vad edilmiştir. Ondan sonra mudun ise burada cem'idir. Muhtelife ise burada müfret olarak vuku buluyor.
Ebil Azize. Burası da aynı makablesini vuku bulduğu üzere ya harfimiz mukadderdir. Takdirimizi şu şekilde yapıyoruz. Ya Ebil Azize şeklinde. Ey aziz babacığım. Ene, ben, bir hayrin, iyiyim. Velhamdülillah. Allah-u Teala şükür olsun ben iyiyim. Ene müfrettir, hayır müfrettir, hamd müfrettir, lafzatul celal müfrettir. Ve seeteallemu, ben öğreneceğim. El lugate, dili. O dil ki el arabiyete, Arapça dilini ben öğreneceğim. Bi esra'i vaktin, en kısa zaman içerisinde. İnşallahu Teala. İnşallah en kısa zaman içerisinde ben Arapça dilini öğreneceğim. El-lugat ise burada müfrettir, Arabiye müfrettir, esra müfrettir, vakit müfrettir, lafzatul celal ise burada müfrettir. Ve efhemu, anlayacağım, el Kur'an el Kerime, Kur'an-ı Kerim'i anlayacağım. Kur'an müfrettir, Kerim müfrettir. Başka niye anlayacağım? Vel ehadise nebeviyeti, özür dilerim. Vel ehadise nebeviyete şerifete. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini anlayacağım. El ehadise cem'idir. En nebeviyete ise burada müfrettir. Eşşerifete ise burada vuku, yani müfret olarak vuku buluyor. Tekrar kırık mana toplu mana verelim. Ve efhamul Kur'anel Kerime, ben Kur'an-ı Kerim anlayacağım. Vel ehadise nebeviyete şerifete, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini anlayacağım inşallah. Bu kısım bitti. Belliğ, ulaştır. Selami, benim selamımı ulaştır. İle valideti, anneme ulaştır. Ve ihveti, ve erkek kardeşlerime ulaştır. Ve ahavati, ve kız kardeşlerime ulaştır. Ve tahiyyati, ve benim selamımı, tahiyyatımı ulaştır. Lil cem'i, hepsine. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Veledukum, sizin oğlunuz, o oğlunuz ki el muti'u, itaatkar olan oğlunuz manasında, itaat edici olan manasında. Buradaki el muti'a kelimesi itaat edici ama toplu mana verdiğimizde sizin itaatkar oğlunuz manası yapıyor. Bugünkü dersimizde inşallah buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.